Bölüm 217. Ramazan orucu. Siz ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki Allah'tan korkarsınız. Sayılı günlerde Ramazan ayı olmak üzere oruç sizlere farz kılındı. Ancak sizden kim hasta veya seyahatte olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutar. Oruç tutmaya gücü yetmeyenlere veya zorla güç yetirip de orucu tutamayıp yiyenlerin üzerine bir yoksulu doyurması kadar fidye vermesi gerekir. Her kim yapmaya yükümlü olduğundan daha fazla iyilik yaparsa kendisine iyilik yapmış olur. Oruç tutmak sizin için daha yararlıdır. Keşke bunu bilseydiniz. Kur'an bir rehber, bu rehberliğin apaçık bir delili ve doğruyu yanlıştan ayırt edici bir ölçü olarak insanoğluna ilk defa bu Ramazan ayında indirilmiştir. Bundan dolayı sizden her kim bu ayı görürse veya bu aya oruç tutabilecek durumdayken ulaşırsa baştan sona oruç tutsun. Ancak hasta veya seyahatte olan başka günlerde tutamadığı kadarını aynı sayıda tutsun. Allah sizin için kolaylık diler. Zorluk çekmenizi istemez. Allah size bunları açıkladı ki o sayıyı tamamlayasınız. Ve size doğru yolu gösterdiği için Allah'ı yüceltmenizi ister. Gerekir ki şükredersiniz. 2 Bakara 183 185. Hadis 1216. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Aziz ve celil olan Allah şöyle buyurmuştur. Adem oğlunun oruç dışında her ameli kendisi içindir. Oruçsa başka maksat ve gösteriş olamayacağı için sadece benim içindir. Önceden bildirilmiş ölçülerin çok üstünde olan mükafatla mükafatını da ben vereceğim.
Oruç günah ve hastalıklara ve cehennem ateşine karşı bir siperdir. Biriniz oruçlu olduğunda kötü söz söylemesin ve kavga da etmesin. Şayet birisi kendisine söver ve çatarsa ben oruçluyum desin. Muhammed'in canı elinde olan Allah'a yemin ederim ki oruçlunun ağız kokusu Allah katında misk kokusundan daha hoştur. Oruçlunun rahatlayacağı iki sevinç anından birisi iftar ettiği zaman, diğeri de orucunun sevabıyla Rabbine kavuştuğu andır. Bu Buhari'nin rivayetidir. Başka bir rivayetinde ise Yüce Allah oruçlu yemesini, içmesini ve nefsani arzularını sadece benim için terk ediyor. Dolayısıyla oruç sadece benim için yapılan bir ibadettir. Diğer iyilik ve ibadetlerin karşılığı 10 misli sevap olduğu halde orucun mükafatını bizzat size bildirmediğim bir ölçü ve nispetle ben vereceğim. Müslim'in başka bir rivayetinde ise Adem oğlunun her ameline kat kat sevap verilir. Bir iyilik 10 mislinden 700 misline kadar katlanır. Ancak oruç başka. Onun mükafatını ben veririm. Çünkü oruçlu kimse yemesini, içmesini ve nefsani isteklerini sadece benim için terk eder. Oruçlunun rahatlayacağı iki sevinç anından birisi iftar ettiği zaman, diğeri ise orucunun sevabıyla Allah'a kavuştuğu andır. Oruçlunun ağız kokusu ise Allah katında misk kokusundan daha güzeldir buyurmuştur. Hadis 1217. Yine Ebu Hüreyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim Allah yolunda çift çift harcamada bulunursa, yani yaptığı ibadet ve kullukları bol bol ve çeşit çeşit yaparsa, cennetin muhtelif kapılarının her birinden şöyle seslenilir: Ey Allah'ın kulu, bu kapıdan girmen senin için daha hayırlıdır. Sürekli namaz kılanlar namaz kapısından, mücahitler cihat kapısından, oruçlular Reyyan kapısından, çok çok sadaka verenler de sadaka kapısından cennete girmeye çağrılırlar.
Ebu Bekir, Allah ondan razı olsun, anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Bu kapıların birinden çağrılan kimsenin diğer kapılardan çağrılmaya ihtiyacı yoktur. Ama bu kapıların hepsinden çağrılacak kimse var mıdır? Dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, evet, vardır. Senin de bunlardan olacağını ümid ediyorum buyurdu. Hadis 1218. Sehl İbn Sa'd'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cennette Reyyan denilen bir kapı vardır ki kıyamet günü oradan ancak oruçlular girecek, onlardan başka kimse giremeyecektir. Oruçlular nerede diye çağrılır. Onlar da kalkıp girerler ve o kapıdan onlardan başkası asla giremez. Oruçlular girdikten sonra da kapı kapanır, artık oradan hiçbir kimse girmez. Hadis 1219. Ebu Said el-Hudri'den, Allah ondan razı olsun, bize aktarıldığına göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Herhangi bir kimse Allah rızası için bir gün oruç tutarsa Allah o kimsenin yüzünü cehennem ateşinden 70 yıl uzak tutar. Hadis 1220. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim inanarak ve sevabını da Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Hadis 1221. Yine Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ramazan ayı girdiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar zincirlerle bağlanır. Hadis 1222. Yine Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Ramazan hilalini görünce oruç tutunuz. Şevval hilalini görünce oruca son veriniz. Ramazanın başlangıcı bulutlu güne rastlarsa Şaban'ı 30'a tamamlayınız. Buhari Savm 11, Müslim Sıyam 4. Müslim'in bir rivayetinde Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Eğer Ramazan'ın başlangıcı bulutlu güne rastlarsa Şaban'ı 30 gün tutunuz.